Biz Dülger ailesi, Kazalak köyün yaşayanları. Pay tutarız regional konkursta Gagauzsun, lafet gagauzça.
Gagauzsun, lafet gagauzça. İsteeriz paylaşmaa sizinnän birkaç aylä adetini, angılarını gün-gündän hep taa kullanêrız.
Bakmayarak bugünkü hızlı dünya diişmesinä, adetçä biz yaparız ekmek fırında. Hepsimiz beeneriz sıcak ev ekmeeni imää, açan ekmek artık geldi tarladan, nicä söleer benim babum.
Mamu, mamu, nesoy gagauzlarda var
Adetler.
Adetlär?
Adetler mi nesoy var? Gagauzlar ortodoks hristianları. Onnar tutêrlar oruç. Şindi Kolada orucu. Benim babam üüretti tutmaa oruçları hem oruçta yapmaa oruç imesi. Şindi biz saracez sarma baa yapraklarından. Bu yaprakları biz hazırladık yazın. Aleksandr mamusu da yardım edecek mi?
Yardım edecek.
Yardım edecäm.
Yardım Yardım edecäm.
Tölä, şindi barabar yapacez iş.
Üçüncü adet patlatmaa papşoy.
Kızlar, ya bakın, naşı bän getirdim. Çok. Otur, Aleksandra. Ya naşı bän yaptım?
Bu bana.
Naşı bu, Aleksandra?
Bu patrak papşoy. Pek beenerim patrak papşoy.
Ya say bakalım onnarı, kızım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, edi, sekiz, dokuz, on.
Dooru.
Mamu, mamu, ne gagauzlarda var taa adetlär?
Adetlär mi?
Adetlär.
Gagauzlarda var adet yapmaa mürdä. Te bu kokuyu yaptı benim tätü. O pek gözäl kokêr, ya kok. Gözäl mi kokêr?
Gözäl, gagauzlarda. Dädu, dädu, nesoy sän yapêrsın mürdä?
Bän mürdä yapêrım tölä. Çiçek ayın yirmi altısında, yirmi beşindä bitkiyä dooru kır çibriţalar açêr çiçek. Da onnar pek gözäl kokêr. Bän giderim toplêêrım onnarı kırdan. Geldi evdä, var bendä beş çiçek. Neredä yaşanılmêêr, yayêrım onnarı erä, yıkêêrım erlär islää, kuruyêrlar gölgedä.
Dädu annattı, nicä üürenmiş kendi anasından bu koku yapmak sırını.
Biz, gagauz evlat boyları, lääzım bilelim hem koruyalım herbir gagauz adetini, tradiţiyayı hem oluşu.
Gagauzsun, lafet gagauzça.